Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. İlk öncelikle Ege P K X'te hoş geldin kanalıma. Ee, seninle sorulan röportaj sorularını burada video halinde e, insanlara da duyurmak istedim. E, o halde hazırsan videoya geçelim. İlk sorumuz olarak bir kız yazmış ki ismi ne yazmış. E, ismini burada belirtmek ister misin? Zaten kanalında da isminin var. Yani bunu sorması birazcık saçma olmuş ama yine de söylemek istersen tabii söyle.
Aslında ikinci ismim Ege ama birinci ismim Yusuf.
İkinci sorumuz ise YouTube'a neden başlamak istedi ve o istek kaynağını nereden buldu?
Bu soru çok güzel bir soru. Aslında ben YouTube'a istek kaynağı bulmadım. Direkt ben bir yorum atmıştım birine. Gittim o tuş bir tane P P vardı. Gittim ona bastım. Ondan sonra benim kanalımı buldum. Ondan sonra burada videolar çekmeye başladım ekran kaydedici ile. Ondan sonra baktım bayağı yükseliyorum. Abonelerim artıyor, takipçilerim geldi. Ben de artık YouTube'u hiç bırakmadım. Daha çok bağlandım. Böyle oldu yani.
Evet, geçtik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz ise ikinizin halis olma sırrı ne? Buna ikimiz de bence cevap verelim. Benim halis olma sırrım, e, benim halis olma sırrım yani açık ve net yani durumda. Yani kanal düzenimi bozmadan şüpheli. E, kanal düzenimi bozmadan ilerliyorum yani. Yani beş bin, yani zaten kanal düzenimi bozsam nasıl beş bin olayım? Neyse. E, sen de cevapla Ege.
Salak insanları takmamak zorunda Eymen. Mesela o bana suç attı. Gitti hırsız dedi ama ben takmadım. Çünkü ben öyle bir şey yapmadığımı gayet net biliyordum. O benimle küstü, üzülmedim bile. Ben onu ona gerekeni yapacağım. O yüzden yani insanlar bana bir şey yaptı mı ona illa bir şey yapmadan duramam ben. Benim özelliğim budur. Hiç susmam. Hiç kendimi korumadan durmam. Oturmam. O koltuğa kendimi korumadan. Ve vallahi son cevap olarak da sen hainsin. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Geçelim dördüncü soruya. Ee, kaç yaşındasın demişler sana.
On buçuğum ama on bir sayılırım çünkü on bire dört ay falan kaldı.
Evet, geçtik beşinci sorumuza. Neden P K X D kanalı olmak istedin?
Ben Roblox kanalıydım. Daha sonra P K X oldum. Neden mi? Çünkü ben iki bin yirmi dörtte P K X'de başladım. Ondan sonra iki bin yirmi beşte falan P K X kanalı oldum. Çünkü Roblox videolarım artık tutmuyordu. Çok keşfete düşmüyordu. Keşfetim gitmişti. P K X'de oynamaya başladım. Daha, yani daha çok oynamaya başladım. Ondan sonra P K X'de başladım. Roblox'u bıraktım. Daha sonra Roblox bende açılmıştı. İki günlüğüne Roblox olmuştum. Daha sonra yine kapanmıştı. Ben artık P K X oldum. Bu kadar. Yani Roblox gelseydi Roblox olacak.
Bu kadardı. Daha fazla e, yapmak istiyorsanız, yani daha fazla böyle insanlarla röportajlar gelmesini istiyorsanız minik eller o like tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Herkese